Millet Meclisi'nin açışı ve bu mutlu günü bütün Türk çocuklarına armağan edişi aklıma geliyor.
23 Nisan, güneş parlak, gök berrak, bugün benim düğünüm, kalbim yüzüm gülüyor, işte en büyük günüm. Atamın armağanı, atamın armağanı bana 23 Nisan, kalbimde onun şanı, olacağım hür insan.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı onuruna düzenlediği Çocuk Festivali 21 Nisan'da başladı, devam ediyor, devam da edecek. Mersin kent merkezi, merkez ilçeler ve diğer ilçelerde, Anamur, Tarsus, Silifke ve diğer ilçelerde de Büyükşehir Belediyesi'nin etkinlikleri oldu ve bu etkinlikler devam ediyor ve bu etkinliklere çocuklar aileleriyle birlikte katılarak bu özel günün, bu gurur verici günün önemini bir kez daha hissediyor ve bayramda eğleniyor çocuklar değerli seyirciler. Ki Özgecan Barış Meydanı'nda az önce canlı yayında da ekranlarınıza getirdik. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Çocuk Festivali'nin çeşitli etkinlikleri bugün gece saatlerinde de devam edecek. Şimdi efendim tabii Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'i de çocuklar ziyaret ettiler. Sayın Seçer çocukları makamında ağırladı.
Hoş geldiniz. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla kendisini ziyaret eden Yenişehir Barbaros İlkokulu öğrencileriyle bir araya geldi.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler sizin de.
Çok güzel görünüyorsunuz. Bu sene Mersin'de Uluslararası Çocuk Festivali de var. İlkini yapıyoruz. Sizin için dolu dolu programlar var. Bugün devam ediyor, yarın yine devam edecek. Takip edip katılmanızı arzu ederiz. Birbirinden güzel etkinlikler. 350 çocuk misafirimiz var. Yurt dışından, 14 ayrı ülkeden. Yine ülkenin muhtelif yerlerinden 150 çocuk, hatta 200 çocuk misafirimiz var. Toplam 550 misafirimiz var. Halk dansları toplulukları, çocukların oluşturduğu gösterilerini izlemenizi tavsiye ederim. Çocuk maratonu var, bisiklet şenliği var, futbol turnuvası var. Muazzam birkaç gün geçirecek çocuklar. Sizleri de bekliyoruz.
Yakıştı. Hadi bakalım.
Ziyarette Başkan Seçer'in oturduğu koltuğu çocuklara bırakmasıyla renkli görüntüler ortaya çıktı.
Herkes ailesine selamlar eylesin. Anlaştık mı? Anneye, babaya, kim varsa evde. Başka bir arzunuz var mı benden? Böyle bir talebiniz oldu mu? Biz çocuk olarak Mersin'de şunu istiyoruz dediğinizde Alo 185'i arayın. Ya da Teksin akıllı telefonlarınıza indirin. Ailelerinize söyleyin. Böyle talepleri bana oradan bildirin. Şikayetleri, talepleri. Değil mi? Birbirinizi daha çok sevin. Arkadaşlarla birbirinize yardımcı olun. Hiç stres yapmayın. Bol kitap okuyun. Spor yapın. Mümkünse müzik aleti çalın. Şöyle relax. Tamam. Kendinize çok iyi bakın.
Ziyaret sonunda Başkan Seçer çocuklara Uluslararası Mersin Çocuk Festivali ile ilgili hediyeler verdi. 23 Nisan Çocuk Bayramı Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kente kazandırdığı kreşlerde ve öğrencilerin LGS'ye hazırlandığı kurs merkezlerinde de kutlandı. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin 23 Nisan kutlamaları çocuk gelişim merkezlerine ve çocuk atölyelerine taşındı. Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi bünyesinde hizmet veren Çocuk Gelişim Merkezlerinde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında bir dizi etkinlik gerçekleştirildi. Bando ekibi eşliğinde dans gösterilerine başlayan minikler şiirler okuyarak dans etti.
Kutlamalara çocuklarımız aylar öncesinden Atatürk'ün bizim için yaptığı yenilikler, Atatürk'ün bir lider olarak bizim hayatımızdaki öneminden bahsederek başladık. Ardından da etkinliklerine hazırlandılar. Öğretmenleriyle birlikte danslarına hazırlandılar. Etkinliklerini hazırladılar ve bugün ailelerine coşkuyla sergilediler. Her sene olduğu gibi bu sene de coşkuyla miniklerimizin ve çocuk gelişim merkezlerimizin sayısı artarak bu coşkuyu katlanarak kutluyoruz. Vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Bu coşkuyu sürdürüyoruz. Tüm çocuklarımızın ve tüm vatandaşlarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Tüm çocuklarımızın 23 Nisan'ını kutluyoruz. Kreşlerimizden çok memnunuz. Coşkuluydu, eğlenceliydi. Önceden güzel hazırlıklar yapıldı.
Çok güzeldi. Zaten her 23 Nisan'da benim gözlerim doluyor.
Özellikle bandonun olması bu atmosferi daha da güzelleştiriyor ve çocukların bunu görmesi beni çok mutlu etti. Küçük yaştan o cumhuriyet coşkusunu hissedebiliyorlar.
Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezlerinde de 23 Nisan heyecanı yaşandı.
Sandalye kapmaca olsun, yumurta yarışı olsun her türlü etkinliğe girdik ve çok eğlendik. Bunun için de çok mutluyum. Bayağı bir güzel geçti. Sonra eğlenceli geçti. Şiirler okundu. Kendi bayramım olduğunu gerçekten de daha iyi anlayabildim.
Evet, çok güzeldi. Ben çok eğlendim, çok beğendim. Güzeldi.
LGS'ye hazırlanan kurs merkezi öğrencileri için düzenlenen etkinliklerde geleneksel sokak oyunları oynandı. Şimdi efendim Mersin ve Adana arasında dünden itibaren 22 Nisan'dan itibaren trenler durduruldu. Mersin, Adana, Adana, Mersin arasında durduruldu. Tabii bu bölgede hızlı trene yönelik çalışmalar hızlandırıldı. Bu çalışmaların daha sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi amacıyla 2 yıl süreyle Adana-Mersin, Mersin-Adana arasında tren seferleri olmayacak. Tabii Adana'da yaşayan Mersin'e, Tarsus'a çalışmak için gelen, Mersin'de yaşayan Tarsus'a, Adana'ya çalışmak için giden vatandaşlar, öğrenciler, üniversitede okuyan öğrenciler ya da çeşitli nedenlerle Adana'da yaşayan ama liseyi veya işte ortaokulu Tarsus'ta, Mersin'de okumak mecburiyetinde olan öğrenciler. Bununla birlikte tabii vatandaşlar çok sıklıkla kullanıyorlardı treni ama tren 2 yıl boyunca yok. İşte bu mağduriyeti gidermek için Mersin Büyükşehir Belediyesi bir çalışma başlattı. Çeşitli hatlarda sefer sayıları arttırıldı ve bazı yeni hatlar da açıldı. Ama bu belki yeterli olmayacak. Ama bununla birlikte Mersin Büyükşehir Belediyesi iki kent arasında sefer yapan firmaların, dolmuş firmalarının yöneticileriyle de konuştu. Onlarla da bir ayarlama gerçekleştirildi. Önümüzdeki günlerde bu ayarlamayı daha net bir şekilde hissedeceğiz. İşte bu böyle devam ederken Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Esen Demir ve Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Tepe ortak bir açıklama yaptılar ve bu durumun, tren seferlerinin Olmayacağının, ayrıca mevcut dolmuş ve otobüs sayılarının da ücretlerinin de vatandaşları mağdur edebileceğini düşünerek özel bir çalışma yapılmasını istediler. Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çağrı yaparak. Ulaştırma Bakanlığı'nın hızlı tren çalışmaları kapsamında Mersin, Adana ve Adana-Mersin tren seferleri 2 yıl süreyle durduruldu. Yaşanan bu durum karşısında Adana-Mersin güzergahında binlerce kişinin mağdur olacağını belirten Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cafer Esendemir ve Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kayatepe, Adana ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlarına bir çağrı yaptı. Adana ve Mersin'de eğitim gören ve çalışan binlerce kişinin tren seferlerinin iptal edilmesi nedeniyle mağdur olacağını belirten Esendemir ve Tepe şunları söyledi. Adana ve Mersin birbirine entegre olmuş iki şehir. Binlerce kişi ulaşımını trenle sağlıyordu. Tren seferlerinin kaldırılması nedeniyle vatandaşlar otobüs ve minibüslere yönelecektir. Mevcut otobüs ve minibüs sayısı ve ücretleri vatandaşların sıkıntı yaşamasına sebep olabilir. Bu nedenle Adana Büyükşehir ve Mersin Büyükşehir Belediyeleri karşılıklı ring seferleriyle bu sorunu gidermelidir. Bu seferlerde mevcut toplu taşıma araçlarının da mağdur edilmemesine özellikle özen gösterilmelidir. Amaç bu durumdan etkilenen vatandaşların sorununun acil giderilmesidir. Cafer Esendemir ve Rüstem Kayatepe, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yatırım projelerini hızlandırması gerektiğini de belirterek vatandaşların uzun süreli mağdur edilmemelerini istediler. Şimdi asayiş olayları var. Dikkat çekici asayiş olayları. Bir tanesi şu. Bir vatandaş bir tanıdığına, arkadaşına 400.000 TL borç veriyor. Borcu alan kişi de intihar ediyor. Ölüyor ve borç veren kişi, borç alıp da intihar eden kişinin mezarına gitti, mezarı açmaya çalıştı, mezarı ateşe verdi. Aksaray'da 8 gün önce intihar ederek hayatına son veren borçlusunun ödeme günü gelince mezarı başına giden alacaklı kişi ölen borçlusunun mezarını kısmen açtı ve ateşe verdi.
Yakarım dediysem yakarım. Seni yakacağım oğlum bak.
İntihar ederek yaşamına son veren Abdullah Köse'ye ticaret yapmak amacıyla 400.000 TL borç veren Alaaddin Y, Abdullah Köse'nin ölmesi üzerine parasını alamayınca ödeme günü geldiğinde akşam saatlerinde Abdullah Köse'nin mezarı başına gitti. Önce mezarda konuşma yapan Alaaddin Y, ardından mezarı kısmen açtı ve ateşe verdi. Ayrıca bu olayları sosyal medya hesapları üzerinden canlı yayınladı.
Canlı yayını gören Abdullah Köse'nin yakınları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Mezarlığa çok sayıda polis ekibi gönderildi. Polis ekipleri Alaaddin Y'yi ateşe verilmiş mezarın başında mezarı iyice açmaya çalışırken yakaladı.
Bizi olay olmasın diye yani sıkıntı olmasın diye almaya geliyorduk.
Üstü eşelenmiş müdürüm biraz. Şöyle bir 30 santim falan. Mezarın tamamı açılmamış. Yok yok, çıkartmamışlar müdürüm.
Alaaddin Y güçlükle gözaltına alınırken mezardaki ateş polis ve bekçiler tarafından söndürüldü. Aksaray Belediyesi Mezarlıklar Şubesi ekipleri açılan mezarı tekrar kapattı. Sorgulanmak üzere polis merkezine götürülen Alaaddin Y buradaki işlemlerinin ardından adli makamlarca adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İskoçya'dan yola çıkan Antalya'ya turist kafilesini getiren bir uçak Antalya'ya indi. Ama Antalya'ya inmeden önce saatlerce yol boyu uçakta İskoç bir kişi sarhoş olarak zorluk çıkardı diğer yolculara ve kabin ekibine. Uçak Antalya'ya inince polis çağrıldı. O kişi polise de saldırdı. İskoçya'nın başkenti Edinburgh'tan Antalya'ya inen uçaktaki sarhoş İskoç yolcu yaptığı taşkınlık sonucu çağrılan polise saldırarak yumruk attı. Olay Edinburgh-Antalya seferini yapan uçakta yaşandı. Uçakta taşkınlık yapan alkollü bir kişi olduğunu belirleyen yetkili kişiler polis çağırdı. Bir süre sonra gelen polisle tartışmaya başlayan yolcu ardından yumrukla Türk polisine saldırdı. Uçaktaki diğer yolcuları ve çocukları korkutan İskoç yolcu gözaltına alındı. Gözaltına alınan yolcu adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Dolandırıcılar yeni yeni teknikler üretiyorlar ve yeni yeni insanları dolandırmaya devam ediyorlar. Ama dolandırıcıların karşısında da dolandırıcıların yöntemini öğrenen polisler, noter ekipleri ya da diğer ilgili kurumların çalışanları ya da vatandaşlar oluyor ve bilinçli davrandıkları zaman dolandırıcıların tuzağını bozup onları yakalayabiliyor, yakalatabiliyorlar. İşte yine bir araba satışı sırasında iki kişinin dolandırılmasını noterde çalışan katip engelledi.
İnternet üzerinden verilen ilandaki aracı kendilerinin gibi ilana çıkartan dolandırıcıların oyununu noter çalışanı bozdu.
Kendi mesajlarını siliyor bak. Hepsini siliyor. Benim mesajlarım kalıyor bak. Kendi mesajlarını hepsini sildi bak. Hepsini, Aynen hepsini sildi bak.
Sildi değil mi?
Şimdi öncelikle bu tür vakalar ülkemizde çok yaşanmaya başladı. Noterimiz ve biz de diğer arkadaşlarla beraber bu konuya karşı çok duyarlıyız. Gelen tüm araç satış işlem yapacak vatandaşlarımızı özellikle bu konuda üzerine duruyoruz, uyarıyoruz. Sabah da geldi abi, biraz tedirgindi. Dedim ne oldu, ne bitti diye. İşte durum böyle böyle dedi. Dolandırıldığını düşündüğünü söyledi. Dedim sakinleştirdim, oturmasını söyledim. Satıcı da biraz uzak uzak duruyordu. Bundan dolayı onu da bir şekilde bir oturttuk, sakinleştirdik, bir çay söyledik. Dolandırıldıklarını söyledim.
Hem araç sahibini hem de aracı almak isteyen kişileri arayarak tezgah kuran dolandırıcının planı alıcı ve satıcının durumundan şüphelenen noter çalışanının devreye girmesiyle bozuldu. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bir kez daha 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.
Bu yıl 23 Nisan Mersin'de Uluslararası Çocuk Festivali ile şahane. Ulu Önder Atatürk'ün Dünya Çocuklarına Armağanı 23 Nisan'ı çocuk halk dansları topluluklarının ulusal ve uluslararası çapta geniş katılımıyla neşe içinde kutluyoruz. 14 ülke, 4 il, Mersin'den 3 okul. 21, 22, 23 Nisan'daki dopdolu programımızda daha neler var neler. Sahne etkinlikleri, konser.